Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 10 Mayıs haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Kova burcuyla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel danışmanlık almak isterseniz 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili Kova burcu. Bu hafta ikilemleriniz çok var. Kızgınlıklarınız olacak. Umursamıyormuş gibi görünüp aslında çok kızıp çok üzüldüğünüz ve sonucuna bulmak, sonucuna varmak istediğiniz konularınız olacak. Kadersel bir döngü, kader çarkında bir dönüş gerçekleştireceksiniz. Kendinizde daha bir güç bulacaksınız. Hani ben kendimi biliyorum, kendimi güçlendirmem gerekiyor ve güçleniyorum dediğiniz bir döngü, bir durum olacak. Ve şunu söyleyeceğim sevgili arkadaşlar, bu ikilem kiminiz için iki durum iki kişi arasında kalmak olacak. Kiminiz için de aklınızdaki hayatınızdaki kişi de acaba onun hayatında birisi var mı? Ama yoktur, o beni seviyor. Ya varsa ya ona gidemezsem ya ona erişemezsem dediğiniz bir ikilem de mevcut olarak görünüyor. Kadersel döngü kendi dünyanız için istediğiniz bir şey arkadaşlar. Çünkü buna gerçekten hayata dair ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu döngüyü almak, algılamak istiyorsunuz. Daha bir güçlü olmam lazım, daha bir kendimden emin olmam lazım. Ve beklediğiniz birçok haberler var. Bu haberlerden dört, yani şöyle söyleyeceğim. Hayata dair 4 tane farklılık ya böyle bir düşünce oluşturma yönünde ya böyle beklediğiniz bir haber yönünde hayat ekseninde kadersel döngüde sizi etkileyecek bir şekilde 4 farklı durum bu hafta hayatınızın içinde yaşayacaksınız. Ve ne olursa olsun bir kişiyle aranızda bir mesafe koyacaksınız. Hani sen bir dur, sen bir yerini bil, sen bir kendine gel dercesine sevgili arkadaşlar böyle bir çizgi çekeceksiniz. Yani biraz böyle bir hat bildirme diyebiliriz biz bu kısma. Ve şöyle bir bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde neler var. Arkadaşlar aklınızdaki kişide de böyle bir arkasını dönmüşlük, bir öfke, hani içinden çıkamadığı bir gündem, bir durum söz konusu olarak görünüyor. Aklınızdaki kişiye göre sizin biraz fevri davrandığınız haller var ve aklınızdaki kişinin sizden sakladığı bir durum var.
Perde arkası bir durum var. O durumun ortaya çıkmasını hiçbir şekilde istemiyor. Bunun için ne yapmam gerekiyorsa yaparım. Eğer senden mecburi bir şekilde bir süre arkamı dönmem gerekiyorsa da dönerim. Çünkü eğer ki bu perde arkası gizlilik durumum gün yüzüne çıkarsa ben o noktada seni kaybederim. Bir şeyler havada kalır, bir şeyler yarım kalır ve ben ne kadar mücadele edersem edeyim bu işin içinden çıkamam dediği bir döngü var. Yani bir gizlilik durumu var sevgili arkadaşlar. Bence buna da bu hafta, hepiniz için demiyorum tabii ki ama çoğunlukla böyle bir döngü var. Buna da bu hafta biraz dikkat edin diye tavsiye verebilirim sizlere. Ve enerjilerinize bakarsam bazı noktalarda, bazı konularda hayatı beklemeye alacağınız bir enerji içinde olacaksınız. Çünkü böyle bir eliniz kolunuz bağlı, kalbiniz kırık, enerjiniz düşük bir durumda olacaksınız. Ve bazılarınızda da tabii ki şu olabilir, acaba ihanet görüyor muyum noktası birazcık ağır basabilir arkadaşlar. Ve şu döngüyü söylemek istiyorum sizlere. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise düşmanlıklar çok mevcut. Düşmanlıklar çok fazla. Ve aklınızdaki kişi bu düşmanlıktan dolayı, bu düşmanlıktan ötürü ne olursa olsun içindeki ışığa bakıyor ama hep kendini bir tedbirde tutuyor. Yani şöyle bir kamufle olmalıyım. Yani ne olursa olsun bir tedbirde olmalıyım. Çünkü benim çevremde ilişkime de burnunu sokan düşmanlarım çok babında bir düşünce var aklınızdaki kişide. Peki bakalım enerjilerde daha doğrusu ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım size ne der? Bir kere ne olursa olsun sen bir tanrıçasın. Neye ihtiyacın varsa hepsi senin kendi dünyanda, kendi etrafında. Ama sen kendinin farkında değilsin. Üzüntülerini bir kenara bırak, güçlenerek ayağa kalk ve kendinin farkında ol der kart. Ne olursa olsun bir koruma içerisindesin. Senin en büyük koruman ise senin kendi içindeki ışığındır. İçindeki ışığı doğru hisset ve doğru değerlendir diyor kartlar sevgili arkadaşlar. İş, meslek, kariyer bölümümüze baktığım zaman arkadaşlar sizler işte birazcık nasıl söyleyeyim, zor bir dönem içerisinde görünüyorsunuz. Ve böyle bir işle ilgili artılarınızı eksilerinizi bu hafta çok sorguluyorsunuz. Ama kart size şu yolu gösterir ki hayalleri kurun, hedefleri koyun, hedeflere başlama yolunu, döngüsünü bulun. Ama ne olursa olsun geçmişte yaşadığınız başarısızlıkları ya da olumsuzlukları iş yönünde tamamen geçmişte bırakın. Gününüze taşımayın. Ne olursa olsun bir iş arayışı içinde olan arkadaşlarım, özellikle de sizler enerjiyi ve umudu biraz yüksek tutsanız daha bir döngü, daha bir blokajlar ortadan kalkar gibi görünüyor. Peki bakalım şimdi bir tane işaret kartım.
Bir melek mesajım. Bir de aşk kartı alalım. Yalnız gelen aşk kartına bakar mısınız? Aldatma. Arkadaşlar işaret kartı der ki seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak. Sizi üzen konu her neyse. Sana yardım etmek isteyen harika insanlar bulunuyor der melek mesajınız. Fırsatlar sana sunulacak. Ancak kaynaktan sana verilen armağanları fark etmiyor olabilirsin. Ya da birilerine, onlara güvenmiyor olabilirsin. Etrafına iyice bir bak. Düşler kurmak veya içine dönmek. Düşlerine göre hareket ettiğin sürece daha berrak kazanmanın en sağlıklı yoludur der. Düşlerinize güvenin arkadaşlar. Ve aşk kartınız aldatma diyor. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektim bunu bul. Korkularınla yüzleş, gerçek seni ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi sürdürmek için uğraşma diyor kart. Tabii ki burada bir parantez açmak istiyorum. Bütün kova burçları mı bu durumda bunu yaşıyor? Hayır. Ama demek ki böyle bir enerji yüksekliğiyle bu var ve birilerinin bu mesajları alması gerekiyor. Dikkat etmesi gerekiyor ki kartlar böyle bu şekilde geliyor arkadaşlar. Sadece sizler sizlere uyan kısımları alın lütfen. Aldım kabul ettiğim, sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.